Herkese merhabalar. Şimdi enerji koruması ile ilgili bir şeyden bahsetmek istiyorum. Hani bizim nasıl hani virüsler, mikroplar var etrafımızda ve biz bunları görmüyorsak bile şu şekilde baktığımızda bir şekilde temas ediyor oluyoruz ya. Bir de bu hani bu spiritüel bakış açısıyla veya işte manevi bakış açısıyla dediğimizde enerjetik bedenlerimiz, enerjetik katmanlar da var. Yani bu eşyaların, kişilerin, mekanların, ortamın, mesela bu kolektif dediğimiz aslında toplumun, durumların enerjileri var ve bunlar birikiyor, yoğunlaşıyor. Biz nasıl hani elimizi yıkamadığımızda görmesek dahi oradaki mikrop birikiyor ve temizlemeye ihtiyaç duyuyorsak, biz suya sabuna dokunmaya gereksinimimiz oluyorsa temizlenmesi için, manevi anlamda da bu bir şekilde hani inanıyorsanız inancınız dahilinde dualar çok kıymetli korumalardır. Hani hem Ayşegül'ün hem böyle Çiğdem Hoca'nın böyle iki ayrı grupta da öğrenci buluşmalarında da bahsettiği şeyler var. Hani bizim enerjimiz çok kıymetli. Kendimizi hani burada safiyette tutmamız tabii ki elimizden geldiğince çok kıymetli. Ama ne var? Bilhassa gece uyumadan önce bizler daha savunmasız diyelim, hani öyle oluyoruz yani yattığımızda. Ben küçüklüğümden beri, benim artık sayfa biraz şeye gidiyor, Elif ile iman yolu tadında ilerleyeceğim zannediyorum ama artık herhalde buradaysanız katkısı olsun cümlemize. Yatmadan önce mesela besmele çekerek uyurdum. İşte 21 kere, 19 kere, genelde tekli sayılarda. Hani sebebini bilmiyorum, araştırmadım. Bilen varsa paylaşabilirse çok sevinirim ben de. Besmele çekerek uyumak bizim buradaki enerjetik bedenimizi. Çünkü bilincimizden birazcık uzaklaşıyor oluyoruz da korumamız azalıyor diyelim yani. Bağlantımız artıyor. Korumamız anlamında kıymetli. Bir de Ayetel Kürsi'nin korunması çok kıymetli. Hani her duanın olduğu üzere tabii ki ama Ayetel Kürsi bilhassa böyle hani hiçbir şey bilmiyorsunuz. Açıp ezberden oradaki hani bir süre sonra ezberlenebilir. Bir duadır. Böyle hani arattığınızda da bulabilirsiniz. Belki bunun altına da paylaşırım veya farklı bir gönderide de. Onu böyle sık sık okumak. Hani hiçbir şey yapamıyorsak besmele çekme, Allah'ım beni koru. Ondan sonra Ayetel Kürsi bir şekilde aslında bir günlük rutin haline getirmek diyorum. Yani herhangi bir teknik bilmiyor olabiliriz, herhangi bir şey yapamıyor olabiliriz belki ama hani açıp böyle Google'a baktığımızda ya da elimizde varsa kitabımıza baktığımızda yapabileceğimiz şeyler ve gerçekten hani şifa Allah'tandır, koruma Allah'tandır. Yani Allah'ım beni koruduğunda zaten Allah korur. Hani desen de demesen de o ayrı konu ama hani bilhassa bu enerji konularıyla ilgileniyorsanız, maneviyata ilginiz varsa korumayı arttırmak, geceleri bunu arttırmak hani kıymetli olacaktır. Naçizane onu paylaşmak istedim. Bir de babam şey diye öğretmişti bana, ben küçükten beri hep onu söylerdim. Hani Allah benimdir, Allah koruyumdur, Allah şahidim böyle. Onu da hep böyle hem bir gibi bir şey gibi böyle onu tekrarlardım yatmadan önce de. Böyle uyumadan önce bunu paylaşmak istedim. Hem buradan sevgili hocalarıma buradan kalben de teşekkürlerimi iletiyorum. Cemi cümlemize şifa olsun, katkı olsun. Koruyan Allah, gözeten Allah hepimizi böyle güzelliklere ulaştırsın inşallah. Bol bol dua etmeyi unutmayalım. Sevgiler, iyi